Yarbaşçandır Kanyonu doğasında şelalelerin yanı sıra küçük ve uzun göller de kanyon sahasında yer alan berrak ve içilebilir su kaynaklarıdır. Burada kayda değer Uzun Göl muhteşem güzellikte doğa sistemine sahiptir. Sabah güneşi göle yansımış, koyu yeşil rengindeki göl suyu hemen kıyıdaki minik çınarların silüetlerini yansıtmış, muhteşem görselliğini, yükselen kaya duvarları ve bu duvarlarda hayat bulan farklı ağaç türleri ile yeni aydınlanmış çınarların göle yansıması olağanüstü görsel zenginlik sunuyor. Gölge ve ışık muhteşem dans ediyor. Gölü besleyen sular sabah aydınlığında binbir derde deva niteliğinde görsel şölenle insanın ruhunu okşuyor, stres attırıyor.